Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün bu görmüş olduğumuz cihazımızı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Honor 200 Pro yaklaşık bir ay önce falan piyasaya sürüldü arkadaşlar. Honor 200 ve 200 Pro olmak üzere iki farklı modeli mevcut. Aralarında farklar var. Bunları da karşılaştıracağım. Arkadaşlar amacımız bu videoda bu telefonun iyi yanlarını, kötü yanlarını konuşmak. Şu anda zaten kutunun içeriği boş arkadaşlar. Bu çekimi şu anda bu cep telefonuyla yapıyorum. Onun için de kutunun içerisinde şu anda telefon yok. Şimdi genel olarak baktığımız zaman son zamanlarda Apple'ın başlattığı ve Samsung'un ve diğer markaların da devam ettirdiği cihazın içerisinden sadece cep telefonu ve şarj kablosu çıkıyor bildiğiniz üzere. Tabi bu Çinli markalarda biraz daha şey arkadaşlar, daha fazla şey çıkıyor. Tabii ki böyle dolu bir kutu içeriği görmek gerçekten de beni mutlu etti diyebilirim. Şimdi burada bazı kağıtlar var. Bunun içerisinde şurada sim iğnemiz var. Bazı kağıtlarımız var. Bir de kılıf vardı arkadaşlar. Şeffaf kılıf biliyorsunuz. Bu da Xiaomi'nin başlattığı bir şey. Cihaz ilk defa piyasaya sürüldüğünde henüz onunla alakalı bir ürün üretilmediği için ve siz bunu cihaza bir kılıf alana kadar cihazınız zarar görmesin diye içerisine kılıf koyuyordu. Bunu da tabii ki diğer markalar devam ettiriyor. Samsung, Apple hariç diğer markaların çoğunda görüyoruz. O yüzden dolu bir kutu içeriği görmek gerçekten de insanı mutlu ediyor arkadaşlar. Şimdi benim buradaki amacım ne arkadaşlar? Özellikle kamera kısmında detaylı incelemeler yapıp bir önceki cihazım olan S23 ile karşılaştırma yapabilmek. Şu anda bakıyorum ki gayet de net bir şekilde odaklıyor yazıları. Yani yakın çekimde cihazımızın kamerası iyi diyebiliriz dostlarım. Kağıtları geçtik. Şöyle bir plastik ambalaja sarılı geliyor. Ve yine görmeye alışık olmadığımız bir şarj adaptörü. Hem de arkadaşlar 100 wattlık bir şarj adaptörü. Yaklaşık 45 dakikada %5 %10 civarından %100'e çıkartıyor. Görmüş olduğunuz gibi tip C'den tip C değil arkadaşlar. Burada iki uçlu tip C kullanmamışlar. Bir tarafı tip C, yani Type C. Şöyle hemen gösterelim. Hızlı şarjı simgeleyen turuncu renklerimizde görmüş olduğunuz gibi burada bizleri karşılıyor. Gönül isterdi ki burası da tip C olsun. Ama Buna gerek duymamışlar ki böyle bir şey yapmamışlar arkadaşlar. Şöyle taktığımız zaman, takamadım şu an ancak 100 wattlık bir şarj adaptörümüz mevcut. Evet, şimdi cihazımız elimizde arkadaşlar. İlk önce tasarımından başlayalım. Beğendiğim noktalar var, eleştireceğim noktalar var. Bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle ekranımız Samsung'lardan aşina olduğumuz kavisli bir ekran yapısı var. Bence güzel. Ben kavisli ekranı seviyorum. Daha önceki cihazımda da vardı. Bunda da var. Hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi ekrana bakacak olursak arkadaşlar, ekranımız 6.78 inç boyutunda. %90 gövde oranına, ekran gövde oranına sahip bir AMOLED ekranımız var. Ve ekranımızın çözünürlüğü 1224'e 2700 piksel. Yani 1080p'den bir tık daha üst diyebilirim. Hemen hemen 2K'ya yakın, yani 1440p'ye yakın bir ekranımız var. Şimdi ekranı şöyle karşıdan baktığımız zaman hemen şöyle full parlaklıkta gerçekten gündüzleri arkadaşlar dışarıda çok rahat bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz. Bu iyi olmuş açıkçası. Otomatik parlaklığı aldığınız zaman gayet de görmede problem yaşamıyorsunuz. Şimdi ön tarafa iki tane çentik kamera koymuşlar. Bunu da iPhone 14'lerden itibaren olan dinamik adaya benzetmişler. Hatta dinamik ada gibi bazı özellikler de mevcut arkadaşlar. Düz 200'de iki kamera var. Bir tanesi normal kamera, bir tanesi de portre için kullanılan, derinlik efekti vermesi için kullanılan kameramız. Ön tarafımız bu şekildeydi. Şimdi beğendiğim bir noktaya gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar hepimiz oyun oynarken böyle oynuyoruz. Atıyorum. Şurada mesela kafa topumuz var. Bu bir reklam değildir. Şimdi burada kafa topumuz var. Şimdi elimiz, bak görüyorsunuz. Elimizi şuraya koyuyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi tabii ki bunu tasarlayan arkadaşlar bunu düşünmüş. Bunu düşündüğü için de ne yapmış? Hoparlörü buraya koymuş. Şimdi ne olacaktı? Benim önceki cihazımda hoparlör buradaydı. Şimdi oyun oynarken elimle hoparlörü kapatıyorum mesela. Oyunun seslerini duyamıyorum. Bunun için iyi olmuş. Zaten stereo hoparlörümüz var arkadaşlar. Hem burada hem burada iki tane hoparlörümüz var. Şöyle oyunu oynayacağımız zaman Buradaki hoparlörü kapatmadan oyunumuzu oynayabiliyoruz. Bu iyi bir özellik olmuş, iyi düşünülmüş diyebilirim. Şimdi sağ tarafta tuş ve ses açma kapama butonlarımız mevcut. Şöyle tekerle kullandığımız zaman ikisine de hemen hemen rahatlıkla erişebiliyoruz. Ancak şöyle yan çevirdiğimizde ve farz edelim ki oyun oynuyoruz ya da film izliyoruz diyelim ki. Sesini açma kapatmak için birazcık bu tarafa doğru uzanmamız lazım. Birazcık bu kullanımda uzakta kalıyor. Şimdi bazı uygulamalarda şöyle bir şey var. Atıyorum sağdan yukarı doğru çekip aşağı indirirseniz parlaklığı açıyor. Sol taraftan da ekranı yukarı doğru çekip aşağı doğru indirirseniz sesi açıp kapatıyor. Tabi bu her uygulamada desteklemediği için her uygulama. Onun için şu kullanım birazcık zor olmuş diyebilirim açıkçası. Ekranlarımızın köşeleri de şöyle yuvarlatılmış oval halinde. Ben beğendim açıkçası. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar burada bir görmüş olduğunuz ölü alan var. Tabii ki bir Samsung ya da bir iPhone olmadığı için buradaki çene kısmı birazcık kalın, göze batıyor diyebilirim. Ancak olması gerektiği gibi olmuş. Bir tık daha ince soymuş, iyi olurmuş. Ha, şu haliyle kötü mü değil ama daha iyi bir cep telefonu kullandıysanız eğer iPhone ya da Samsung S23, S24 cihazlarından bir tanesi, buradaki çene büyüklüğü göze batacaktır. Ama tabii ki diğer düşük segment cihazlardaki gibi büyük çene bir çene yok burada arkadaşlar. Onun için içiniz rahat olsun. Şimdi gelelim arka tarafa. Şimdi arkadaşlar arka tarafa geldiğimiz zaman burada bir kamera adası var. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu kamera adasını hiç beğenmedim. Yerleşimini, tasarımını. Yani şimdi baktığınız zaman zaten simetrik değil. Şurada 3 tane, 2 kamera bir flash var. Şöyle üçgen şeklinde koymuşlar. Bir tane de şuraya bunlardan daha uzak mesela. Bunun bunu olan mesafesiyle bunun bunu olan mesafesi aynı değil şu ölçüler. Onun için biraz bir asimetrik olmuş burası. Yani şimdi daha farklı bir tasarım yapalım. Diğer ne iPhone'a benzesin ne Samsung'a benzesin ya da diğer işte Google Pixel'e benzesin gibisinden. Ancak arkadaşlar daha özgün, mesela Huawei Pro serisindeki yeni kamera yerleşimi gayet de hoş, güzel. Ne iPhone'a benziyor ne Samsung'a benziyor. Ancak kendine özgü bir tasarımı var. En azından bunu da biraz düşünebilirlerdi diye düşünmedim değil yani. Onun için açıkçası bu benim birazcık hoşuma gitmedi. Baktığınız zaman böyle ilginç, estetiksiz, değişik bir kamera yerleşimi mevcut arkadaşlar. Flash'ımız var burada. Şimdi zaten kamerayı detaylı olarak inceleyeceğiz. Benim DJI gimbal'ım var arkadaşlar. Gimbal'la dışarı çıkıp güzel bir çekim yapacağız.
Şimdi gelelim diğer özelliklerimize. Bakalım cihazımızda neler varmış anlatayım. Hazır kameradan söz açılmışken arkadaşlar yine kameradan devam edelim. Birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada arkadaki yerleşimimiz, yani şuradaki kamera yerleşimimiz düz 200 ile aynı. Burada sensör farkımız ve kameranın şeyi farklı arkadaşlar. Sensör boyutu ve sensör farkı var. Burada düz 200'de IMX 906 Sony'nin sensörü kullanılmış ve 1/1.56 inç bir sensör var. 200 Pro'da ise OmniVision'ın sensörü kullanılmış. 1/1.3 inç, yani bir tık daha büyük bir kameramız mevcut. Düz 200 ile Pro'nun arasındaki en büyük farklardan bir tanesi Pro olan versiyonu 4K 60 kare video çekebiliyor. Düz olan versiyon 4K 30 kare video çekebiliyor arkadaşlar. Şimdi kamerada ben şöyle bir şey daha keşfettim. Yani dikkatimi çekti. Şimdi normalde şöyle kamerayı açtık. Normal ana kameramız. Şimdi bir yakın çekimde bir nesneyi böyle çekmek istediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak kendisi kamerayı değiştiriyor. Diğer kameraya geçiş yapıyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu ki şimdi burada ana kameramızın çekim performansı yakın olanınkinden daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi uzakta çektiğim zaman ana kameram benim çekim yapıyor. Daha kaliteli, daha güzel fotoğraflar elde edebiliyorum. Ancak şöyle yakından çekmek istediğim zaman diğer kameraya geçiş yapıyor. Bu da ana kameraya nazaran daha böyle kalitesiz bir fotoğraf sunuyor. Halbuki ben bunu kendim seçsem, yani cihaz kendisi otomatik lensi değiştirmese ve ben kendim yakın çekim bir şey çekmek istediğim zaman buradan atıyorum 2.5x alıp çekmek istesem, öbür türlü 1x'te yakınlaştırabileceğim kadar yakınlaştırıp cihazın sensörü değiştirmeden odaklayabileceğim şekilde böyle kaliteli bir fotoğraf çekip o şekilde kullanmak isterdim açıkçası. Şöyle yakınlaştırdığımız zaman otomatik olarak sensörler arası geçiş yapıyor arkadaşlar. Yani açıkçası ben bunu birazcık doğru bulmadım diyebilirim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burada arayüzle alakalı söylemek istediğim bazı noktalar var. Şimdi ben açıkçası şunları beğendim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada 3'e 3 toplamda 9 tane uygulama barındıran bir neyimiz var? Klasörümüz var. Şimdi hemen şunu sağa geçirelim. Sağdaki sayfaya gelelim. Şimdi bunu büyüttüğümüz zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi Daha fazla büyümüyor. En fazla bu kadar büyüyor. Şimdi güzel yanı şu, bu şekilde daha az yer kaplayarak daha fazla uygulamaya erişim sağlayabiliyoruz. Örnek vereyim. İşte ben burada bankacılık uygulamalarımı ve işte Türk Telekom EgoCep'teyi kurdum. Burada alışveriş uygulamalarım var. İşte burada ayarlar, temalar, galeri vesaire uygulamalarım var. Şimdi diyelim ki ben buradan N11'e gireceğim. Şimdi Amazon'a tıkladığım zaman açılır. Hepsi burada tıkladığım zaman da açılır. Bu şekilde. Ancak şurada N11 var. Buna tıkladığım zaman bu şekilde klasörü açıyor. Benim buradan seçim yapıp uygulamaya girmemi sağlıyor. Aynı şekilde mesela sahibinlere girmek istiyorum. Buna tıklayıp buna tıklamam lazım. Şimdi şöyle bir şey olabilirdi. Bunun yerine atıyorum en fazla işte mesela burada kaç tane uygulama var? 9 tane var. Burada kaç tane var? 12 tane var. Ya 9 tane ekleyebilirim ya 12 tane ekleyebilirim. Ama biz buraya bastığımız zaman da buradaki uygulamaya girebilirim. Şimdi ben mesela sahibinlere gireceğim. Bastığım zaman buradan açılsın istiyorum. Ya da N11'e gireceğim. Buradan bastığım zaman açılsın istiyorum. Onun için belki ilerleyen zamanlarda bir güncelleme getirip belki çözebilirler. Şimdi burada görmüş olduğumuz çentiğimize geçelim. iPhone'lardan aşinayız artık. Şimdi burada arkadaşlar çentiğimiz şurada hemen ayarlar kısmında sihirli kapsül olarak geçiyor. Burada ses kaydı, medya oynatma ve saat uygulamalarında şu anda geçerli. İlerleyen zamanlarda destek gelebilir. Diyelim ki müzik dinleyeceğiz. Hemen geldik. Bir tane müzik açtık. Şöyle yukarı doğru attığımız zaman aynı iPhone cihazlardaki gibi burada bir yapay bir çentik oluşturuyor. Yine bu şekilde buradan da ileri deyip böyle müziklerde geçiş yapabiliriz. Tabi bu çoğaltılabilir. Gönül ister ki mesajlar, bildirimler, destekleyen uygulamaların bildirimleri de buradan kontrol edilebilsin. Bunun için de belki ilerleyen zamanlarda yine bir güncelleme yayınlayabilirler. Beğendiğim birkaç özellik daha var arkadaşlar. Onları da sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi ayarlar kısmında burada asistan var arkadaşlar. Asistana geldiğimiz zaman burada sihirli yazı ve sihirli portal var. Şimdi bu ne işe yarıyor? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Mesela Twitter'a girdim diyelim ki. Diyelim ki bu görsel. Şimdi ben bunu paylaşmak istiyorum. Basılı tuttuğum zaman bakın şöyle bir saniye beceremedim. Basılı tuttuğum zaman bakın yan tarafta bir şey çıktı. Şimdi buraya siz özelleştirebiliyorsunuz. Uygulamaları kendiniz atayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Instagram akış ya da Instagram hikaye.
Atıyorum WhatsApp ya da Google Lens'ten arayabilirsiniz ya da mail atabilirsiniz. Ya da not olarak ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bu sihirli portal oluyor arkadaşlar. Bir de sihirli yazımız var. O da şu şekilde. Mesela şuna geldim. Şimdi şöyle basılı tutmak istiyorum. Şöyle girdim. Şimdi mesela şöyle bunu seçelim komple. Daha sonra bu yazının üstüne yine tekrardan basılı tuttuğunuz zaman şöyle bakın yine aynı şekilde sihirli portalimiz çıkıyor. Buradan kopyaladığınız, seçtiğiniz metni, yazıyı buradan aynı şekilde işte WhatsApp'tan, Gmail olarak ya da hikaye olarak buralardan paylaşım yapabilirsiniz. Sihirli portalımız da bu şekilde çalışıyor. Şimdi S23'lerde bildiğiniz gibi yapay zeka geldi arkadaşlar. Benim en çok S23'ten sonraki kullandığım cihazlarda aradığım bir tane özelliklerden bir tanesi çeviriydi. Şöyle atıyorum Twitter'a girdim. Yabancı bir içerik var diyelim ki ve şöyle bir görsel var ve bu görsel arkadaşlar Türkçe değil de yabancı bir dilde. Hemen şuradaki çubuğa basılı tuttuğum zaman arkadaşlar bana burada şey çıkıyordu işte <clears throat> kopyala, çevir, başka bir şeyler falan yap. Ben çevir dediğim zaman metindeki, görseldeki metni istediğim dile çevirebiliyordum. Bunu arar oldum artık. S23'ten sonra bir ihtiyaç haline geldi diyebilirim. Umarım ki bu özelliği de yine bu cihazımıza eklerler diye düşünüyorum. Eklerlerse güzel olur. Aslında basit bir şey. Yapılabilir bir şey. Bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. O da şöyle. Onu da yine sizlere göstereyim. Şimdi şurada bir tane bizim şeyimiz olsun. Diyelim ki bu görselimizi kaydettik. Hemen şuradan görselimizi açalım arkadaşlar. Şu. Şimdi bu görsele geldiğimiz zaman bakın şurada bir işaret çıkıyor. Buna bastığınız zaman da arkadaşlar görseldeki metinleri otomatik olarak çıkartıyor ve siz buradan basılı tutaraktan görmüş olduğunuz gibi buradan kopyala yapabiliyorsunuz. Bu Galaxy S23, S24 serisinde de var. O nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Ekrandayken şu alttaki çubuğa basılı tuttuğunuz zaman, burada bir çubuk var biliyorsunuz. Basılı tuttuğunuz zaman ekran komple bir tarıyor telefon. Daha sonra buradaki metni isterseniz böyle basılı tutup dediğim gibi kopyalayabiliyorsunuz. Bu birazcık dolambaçlı yol olmuş. Umarım ilerleyen zamanlarda daha da geliştirirler ve daha basit hale getirirler arkadaşlar. Genel olarak cihazdaki beğendiğim özellikler bunlardı. Şimdi bir de depolama ve pilden de bahsedelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere cihazımız Wi-Fi'ye bağlı olduğu zamanlarda daha az güç tüketiyor. Ancak bir mobil veri kullandığımız zaman pil tüketimimiz neredeyse iki katına çıkıyor. Şimdi dediğim gibi ben bu cihazı 3-4 gündür kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Şu andaki benim kullanmış olduğum bugünkü ekran sürem 7 saat 12 dakika ve kalan pilim ise %20 görmüş olduğunuz üzere. Şimdi arkadaşlar sabah saat 6.30'da ben bu cihazı şarjdan çektim. Akşam saat 8'e kadar full mobil veriyle cihazımı kullandım. Ama şöyle kullandım. Sürekli açık değildi. İşte aldım mesela yarım saat bir saat kullandım. Geri kapattım. Kullanmadığım zamanlar kapalıydı. Kullandığım zamanlar açıktı. Bu şekilde 7 saat 12 dakika bir ekran süresi verdi. Akşam 8'den sonra da arkadaşlar Wi-Fi'ye bağlandım. Şu anda saatimiz 12 civarında. Birazcık da çekim yaptım. Genel olarak pilinden çok memnunum. Yaklaşık 45-50 dakikada %100 şarj oluyor. Görmüş olduğunuz gibi burada bir şarj eğrisi var. Ve bitmiyor arkadaşlar şarjı. Gerçekten de batarya tüketimi çok iyi. İşlemcimiz Snapdragon'ın 8S Gen 3 işlemcisi. Batarya kapasitemiz de yüksek olduğundan dolayı, işlemcimiz de verimli olduğundan dolayı cihazımızdan çok memnunum. Depolamamız 512 GB. Bu da çok iyi bir şey. Şimdi şöyle bir anım anlatayım sizlere. S23'üm benim 128 GB'lıktı. Ben Sivas gezimde 45 dakikalık bir video hazırladım. Export edecektim. Edemedim. Çünkü 20-25 GB zaten telefonda işte uygulamalar, fotoğraflar, şunlar bunlar var. Benim çektiğim videoların ham hali 45-50 GB civarı. Bir de bu videoları export edeceğim. Yine benim bir 35-40 GB yere ihtiyacım var. Böyle olunca da arkadaşlar yer problemi yaşadığımdan ötürü videomu 45 dakikadan 25 dakikaya düşürmüştüm. O şekilde export etmiştim. Onun için depolamamız önemli. Ha bir de şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar her zaman açık ekranımız, yani bizim Always On Display'imiz şeydeki gibi, iPhone'daki gibi her zaman böyle tam ekran şeklinde bize sunuyor. Hemen onu da ayarlardan bulayım arkadaşlar. Bir saniye. Ekran kilitleme yöntemine geldiğimiz zaman, pardon, şurada aktif bekleme ekranıydı, özür dilerim. Şimdi buraya geldiğim zaman tam ekran yapalım. Şimdi bizim Menümüz bu şekilde. Kilitlediğimiz zaman şu anda Always On Display'de bu şekilde düşük parlaklıkta, düşük ekran yenileme hızında arkadaşlar. Şu an dokundum, açıldı. Ya bu benim kilit ekranım değil şu anda. Bu Always On Display'im. İki kere tıklarsam ekranım açılıyor. Ama şöyle Always On Display'deyken şöyleyken parmak izini okuttuğum zaman da hemen açılıyor. Parmak izi hızımız da çok iyi arkadaşlar. O konuya da gelelim hazır hatırlamışken. Şimdi telefonu genelde nasıl kullanırız? Şöyle kullanırız değil mi? Şimdi cihaz elime aldım. Şimdi ne yapmam gerek? Parmak iziyle açmam gerek. Yani şuralarda falan arıyorum ben parmak izini. Şuralarda olsa kullanım daha rahat olacak. Şimdi burada olduğu için birazcık parmağımı aşağıya götürüyorum. Birazcık zorlanıyorum. Birazcık ergonomi açısından parmak izi alt noktada değil de hafif şöyle orta üst noktada olsaydı şuralarda falan. Şimdi parmağımı hafifçe direkt böyle basıp açacaktım. Basıp açacaktım. Öbür türlü zorlanıyorum bu şekilde açarken. Yani tabi bunlar benim eleştirilerim. Sizler memnun olabilirsiniz ya da memnun olmayabilirsiniz. Orası size kalmış. Ben gördüğüm şeyleri bir kullanıcı deneyimi olarak sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi yapay zeka özelliklerimizden bir tanesi de arkadaşlar fotoğraflardan nesne kaldırma. Artık biliyorsunuz ilk başta Samsung'un başlattığı, daha sonra Apple'ın da devam ettirdiği bu serüvene Honor'da katılmış. Şimdi burada arkadaşlar şurada bir peçete var. Bakın görüyorsunuz. Şurada bir peçete var. Bunu kaldırmak istiyoruz. Fotoğraftan hemen düzenleye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra silgi var. Silgiye tıklıyoruz. Daha sonra nesneyi çerçeve içine almamızı istiyor. Şimdi şöyle bakın, çerçeve içine aldık. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi çok profesyonel bir şekilde oradaki peçeteyi kaldırdı. Sanki hiç yokmuş gibi. Gayet de güzel, başarılı diyebilirim. İnsan kaldırmaya deneyelim. Şu arkamızda bir tane bir vatandaş var. Bakalım arkadaşımızı kaldırabilecek mi? Nesnemizi seçtik. Ve otomatik olarak algıladı. Şimdi kaldıracak. Bakalım yerini nasıl dolduracak. Saçmalayacak mı yoksa güzel bir şey mi ortaya çıkacak? Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet de başarılı. Şuradaki duvarımızın sütunu arkadaşlar tamamlanmış. Şuradaki masalarımız yine devam ediyor. Ben açıkçası başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Güzel bir özellik. Şimdi dışarıya gittiğimiz zaman bir yerde fotoğraf çekineceğiz. Her yerde insan var. Kimse de diyemiyorsunuz ki çekil kenarda bir fotoğraf çekinelim. Bu şekilde bir çözüm üretmiş oluyoruz arkadaşlar. Gayet de güzel ve başarılı.
Bulduğumu söyleyebilirim. Şimdi sizlere göstermek istediğim bir şey daha var. Burada bizim Huawei bir tabletimiz arkadaşlar. Bu tabletimiz 2021 model MatePad 11 tabletimiz. Şimdi bildiğiniz gibi Huawei kendi içerisinde bir ekosistemi var. Şurada şöyle bir tuş var. Bu tuş arkadaşlar ekran yansıtmaya yarıyor. Bu tuş Huawei laptoplarda da var. Huawei'nin görmüş olduğunuz gibi tabletlerinde de mevcut. Şimdi cihazımız Honor. Şimdi bu arkadaş önceden Huawei çatısı altındaydı. Artık kendi başına bir marka. Şimdi bakalım buradaki ekran yansıtma çalışacak mı tabletimizde? Bunu görelim. Başlamadan önce arkadaşlar Bluetooth'umuzu ve NFC'mizi açıyoruz. Daha sonra telefonumuzu getireceğiz. Buraya doğru tutacağız. Hemen arkadaşlar şöyle geldik. Bakalım ne diyor. Görmüş olduğunuz gibi bağlanma menüsü çıktı. Bağlan dediğimiz zaman arkadaşlar burada bizim ekranımızda şöyle bir izin verme yeri çıkıyor arkadaşlar. Burada izin ver dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi cihazımızın ekranı, telefonumuzun ekranı an itibariyle tabletimize bağlandı. Şöyle bu burada dursun. Şimdi bunu bu şekilde buradan kullanabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi buradan ben istersem şuradan Twitter'a girebilirim. Aynı şekilde buradan da açılıyor ekran. Bu ekran bir süre sonra kapanıyor arkadaşlar. Siyah ekran oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şu anda ekranımız aslında cihazımız, telefonumuz çalışıyor. Sadece ekranı kapattı. Ancak arka tarafta böyle çalışmaya devam ediyor. Bu da güzel bir uyumluluk açısından iyi bir özellik olmuş diyebilirim. Bilmeyenler vardır diye göstermek istedim.